Arkadaşlar bu derste pencere sövelerini yapalım. Şimdi pencerelerimize bakalım şöyle bir. Yani pencerelerin etrafında şurada bir söve izi var. Biz bunu yapalım. Biraz şekilli yapalım. Şimdi sizin de klasörlerinizde olacak olan şu söve tiplerinden bir tane seçelim. Örneğin ben şu ortadaki söveyi seçmek istiyorum. Genel anlamıyla birebir kullanacağız ama biraz şey yapabiliriz, esnetebiliriz. Yani büyütüp küçültmek de elimizde. Şimdi sövenin şu kenarı 15 santim. Şu söve 15'e 3 santim ve içerisinde 3 tane ark var. Boşaltılmış içi gördüğümüz bir söve. Şimdi bunu bir çizelim. Hemen buraya ne yapıyoruz? En başta bir layer oluşturuyoruz ve yeni layer söve diyoruz. Söve diyelim. Evet. Şu renkte olsun. Şimdi öncelikle bunun bir kesitini çizmemiz lazım. Şurada fazlalık bir iki çizimimiz var. Kalmış böyle. Silelim. Top görünümde çizelim kesitini. Söve kesitini. Şimdi burada hangi söveyi kullanacağımıza bakalım. Şimdi bunu şöylece alacağım ve şöyle şuraya sürükleyip bırakacağım. Tıkladım. Şimdi ne kadar büyüteceğimi falan ayarlıyorum burada. Bir enter diyelim. Enter, enter diyelim. Şimdi resim şuraya geldi. Biraz tabii küçük gelmiş olabilir. Şurada gözünüzden kaçmasın yani. Bunu scale yapabiliriz veya şu köşesinden tutup şöyle çekebiliriz. Tabii bu ister istemez biraz büyük, biraz küçük olabilir. Evet, resim ters gelmiş. Bunu rotate yapalım. Evet. 180 derece çevirdik. Şimdi bu şeklin üstünden geçeceğim. Önce bir kare çizelim. Önce bir rectangle çizelim. Düzgün olsun. Şu köşeden söve layer seçili. Şöyle şuradan şuraya bir kare çizdim, bıraktım. Şimdi arc çizeceğim. 3 point arc çizebilirim. 3 point arc çizelim. Birinci noktası burası, ikinci noktası şunun merkezi, üçüncü noktası da şurası olacak. Bir arc çizdim. Evet. Şimdi bu arc'ı kopyalayacağız tabi. Birleşim yerinden seçelim. O snap'ı açalım. Evet.
Güzel. Güzel. Şimdi bu resmi yok edebiliriz. Artık resmi silelim. Resimle işimiz kalmadı. Delete yapalım. Şimdi benim istediğim bu söve biraz kalın olsun istiyorum. Şu arkadaki şeyi de biraz çiziyorum geriye doğru. Ortaya açalım. Biraz şöyle, biraz şöyle bir şey olsun. Şimdi dikkat ederseniz bu yayım şu çizgileri şurada kesiyor. Trimleyelim. Trim enter enter. Şurada fazlalık var. Şurada fazlalık var. Buradaki boşluğu aldık. Şunu kestik. Şunu kestik. Ve şu yanlarda fazlalıkları alacaksınız arkadaşlar, unutmayın. Evet, fazlalık görünmüyor gibi. Tabi bu ayrı ayrı bir nesne. Burada bir parça nesne var. Burada bir parça nesne var. Bunları birleştirmek lazım. Şunları seçip J Enter diyoruz. Birleştiriyoruz arkadaşlar. Tek bir nesneye dönüşüyor. Bu işlemi yaptıktan sonra şimdi bunun arkadaşlar distance diyelim. Bakın DI Enter diyelim. Evet. Şu köşeden şu köşeye bakın. Kaç santimmiş? 159 milim. 15.9. Aslında bilmeden uygun bir ölçü yapmışız. Bunu bilerek yapmadık. 17 yapalım. Yani biraz daha böyle göstersin kendini istiyorum. 17. Şuradan şuraya 170 diyelim. Enter enter. 170 santimlik bir şey bu kadar olacakmış. Şimdi şu tarafının tam bununla aynı hizada olması lazım. Şimdi şöyle bir özelliğimiz vardı bizim. Align komutumuz vardı. Hem scale yapar hem çevirir hem de oraya hizalar diye bir komutumuz vardı. AL diyelim. AL enter diyelim. Align select object seçtim. Enter dedim. Specify for source point. İlk noktayı seç. Tamam. Destination point. Varacağı yeri seç. Tamam. Şimdi diyor ki ikinci noktasını seç. Seçtim. Şimdi bu ikinci noktanın varacağı yeri seç. Seçtim. Tamam. Şimdi üçüncü var mı? Hayır. Enter diyorum. Scale object based alignment points. Yes diyorum. Evet. Hem büyütüyor hem hizalıyor. Şimdi bir ölçelim bakalım.
Bakın şu tarafı tam 170 oldu. Yani büyütüp o çizginin olduğu yere bakın bu kenarını büyüterek yani hepsini de büyütmüş oldu. Bu şekilde ayarlamış olduk. Tamam, bu güzel. Bunu artık kullanacağız. Bu bizim şablonumuz olacak. Şimdi gelelim. Bunu alalım. Bu burada kalsın hatta. Copy diyelim buna. Şimdi bununla uğraşacağız. Mesela şuradan başlayalım. Şuraya koydum. Şu pencereye geçelim. Move deyip şuraya getirelim. Nereye kayboldu? Çok mu aşağıda bir yerde? Heh. Ha, uzayda başka bir yerde. Bunu move diyelim ve tıklayıp şuraya değdirelim. Heh, şimdi hareketimizde kaybolmayacaktır. Evet. Şimdi bunu arkadaşlar tutacağız ve çevireceğiz 3D Rotate ile. 90 derece çevirelim. Evet. 3D Wireframe'e geçtim. Ve şimdi 3D Polyline'ı seçtim. Şuraya tıkladım. Şuraya tıkladım. Dış çizgisini arkadaşlar. Şuraya tıkladım. Ve şuraya tıkladım. Enter dedim. Şimdi bunu aldım. Hatta bunu top görünümde yapayım. Dikkatli bir şekilde move diyorum. Ve şu tarafını tam şu ucu gelecek şekilde ayarladım. Bakın buraya geldi. Conceptual'a geçelim. Daha iyi görün. Şimdi sweep yapacağım. Sweep diyorum. Nesnemi seçtim. Enter dedim. Şuradaki 3D Polyline'ı seçeceğim. Bak 3D Polyline seçtim. Ve gördüğünüz gibi güzel bir seviyemi şöyle oluşturmuş oldum arkadaşlar. Biraz küçük mü çizdik acaba? Ya da yanaşma oranı mı çok oldu? Bunu bir Ctrl Z diyeyim. Ctrl Z, Ctrl Z, Ctrl Z, Ctrl Z diyelim. Şöyle yapalım. Tamam, kabul. Belki bazen böyle saçmalamalar yapmış olabilir. Aslında bir 3D polyline'ımızı düzgün bir noktada çizdiğimizi biliyoruz. Bazen saçmalıyor. Peki, okey, tamam. O zaman şöyle yapalım biz de. Şimdi bu C1'in ölçüleri kaçtı?
C1'in ölçüleri 2600'e 1200. O zaman şurada 3D polyline çizelim bakalım. Şuraya gelelim. Evet, tıklayıp yukarıya doğru 2600 enter, 1200 enter ve 2600 diyelim. Enter diyelim, bitirelim. Şöyle bunu alalım. Move deyip köşesinden tutup şu köşeye koyalım. Şimdi bir sweep yapalım bakalım. Şu anda olduğunu düşünüyorum ama tabi yine de emin olmamak lazım. Move diyelim. Seçelim. Şu köşesini tıklayalım. Şu ayağın şu köşesine koyalım bakalım. Evet. Güzel. Güzel. Şimdi oldu işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde yapmış olduk. Diğerleri için ne yapacağız? Mesela C2'ye gelelim. C2'de 900'e 2600. Şurada bizim bir tane zaten seçeneğimiz vardı. Şunu alalım. Copy diyelim. Copy deyip şuraya getirelim. Şuraya koyalım bakalım. C'miz 900'e 2600. Hemen bir polyline yukarıya doğru. 2600 enter, 900 aşağı 2600 enter. Şimdi rotate yapalım. Move diyeceğiz. Şu köşesini şu köşeye koyacağız. Bir sweep daha yapacağız. Şimdi bir rotate ile şöyle bir yukarıdan bakalım. 45 derecelik bir açıyla çevirmiştik sanırım bunu. 135. Evet. Tam çevirelim şunu. 180. Tamam. Şu ayağı şu ayağı bitiştireceğiz. Move diyelim. Şu noktayı yakalayalım ve şu noktaya koyduk. Burasını da ayarlamış olduk. Güzel.
Bir tane mirror kullanalım. 3D mirror aldım. Nesneyi seçtim, enter dedim ve YX ekseni ve bunun tam ortası, hayır dedim. Buraya da atmış olduk. Şuraya için mesela bu kaça kaçtı? Garaj kapısı 2600'e 2300. 2600'e 2300 hemen çizelim. 2300, 2600, 2300. Alt tarafı ne olmaz? Araba geçecek. Kapıya diyelim. Siliyorum. Evet.